Emeklilikteki yaşı tutmayanlar diyoruz. Bunun bir prensipte de şöyle bir sorunu var. Şimdi biz normalde emeklilik dediğimiz şey esasında bizim teknik olarak kullandığımız tabirde adı yaşlılık aylığı.
Yaşlılık aylığı.
Aylığı. Yani emeklilik aylığı değil. Yaşlılık aylığının kendi tabiri olarak ne zaman alınır yaşlılık aylığı? Yaşlı olunca alınan bir aylık. Yani demografik olarak yaşlanınca alınan bir aylık.